Elhamdülillah ve salatu ve selam ala Resulillah. Bugünkü kıssalarımızda rıza kapısında dervişlerden bahsedeceğim size. Rıza haline en çok kavuşanlar, Allah Teala'nın Celle Celaluhu rızasını kazananlar. İnşallah. Onlar kimdir biliyor musun? İrfan sahibi olanlardır. Bir gün Musa Aleyhisselam münacatında şunları söylüyordu. Ya Rabbi, benimle konuştun. Bunun için beni seçtin. Daha önce bir beşerle konuşmadın. Hangi amelim, hangi amelim için bana bu ihsanı yaptın deyince Allah Subhanahu ve Teala şu cevabı verdi. Ey Musa, senden ben razıyım. Buna sebep senin hükümlerime razı olman oldu. Bir başka rivayet de şöyle. Allah Zülcelal zamanın peygamberlerinden birine şu vahyi gönderir. Falancaya git, onun cehennem ehli arasında olduğunu söyle. Bu emir üzerine o adama gider ve onun cehennem ehli arasında olduğunu ve boşuna ibadet ettiğini söyler. Buna karşılık o adam şu cevabı verir. Emir Rabbimin emridir. Hüküm onun hükmüdür. Kim ne karışır? Hani kahrın da hoş, lütfun da hoş kabilinden cümle söyleyince bundan sonra o peygambere ikinci bir emir gelir ve o kimsenin cennetlik olduğu müjdesini getirir. Bunu da gidip ona söyler. Buna sebep olarak da Hak Teâlâ'nın emrine razı olduğunu anlatır. O adam bunları duyar duymaz bir ah çeker, düşer ve ruhunu o anda teslim eder. Bir gün Hazreti Ali Efendimiz, Ali bin Ebi Talib kerremallahu vece, ona kaza ve kaderi sordular. Şöyle anlattı. Karanlık bir gecede derin bir umman, derin bir okyanus ve Allah Zülcelal'in en büyük sırrı. Bu durumda kim ne yapabilir dedi. Ne kadar güzel bir tarif. Allah ondan razı olsun.
Mesela şu rivayet çok sağlam bir kaynaktan. Zekeriya peygamberin başına öldürmek kastıyla testereyi koydukları zaman Allah'a sığınmayı arzu etti. O anda şu ferman geldi. Emrime razı değil misin? Ey Zekeriya, sana iki yol var. Hükmüme razı olup boyun eğmen, aksi halde yeryüzünde kim ki var hepsini helak etmem. Söyle hangisini istiyorsan onu yapayım deyince bunun üzerine Hazreti Zekeriya aleyhisselam hiç sesini çıkarmadı, biliyor musun? Onu baştan aşağı ikiye böldüler, sabretti. Sabrı tercih etti, hükme razı oldu. Bir gün Abdülvahid bin Zeyd rahmetullahi aleyhe şöyle sordular. Bir kişi var. Allah'a kulluk etmek için dünyada kalmak istiyor. Bir başkası da Hakk'a olan iştiyakı için ölmek ve bu alemden çıkmak istiyor. Bunların hangisi daha hayırlı, hangisi daha iyidir deyince şu cevabı verdi. Bunların hiçbiri de iyi değildir. Asıl iyi olan bütün işleri ona bırakır. Dünyada bırakırsa pekala. Yok öbür aleme götürürse yine öyle. Devamlı doğrulukla kulluk eder. İşte razı olmak budur hocam. İrfan sahibinin zevki de kendi içinde yaşar. Asıl marifet bunu anlamak ve bulmaktır. Abdullah Nessac rahmetullahi aleyh şöyle anlattı. Allah'ın öyle kulları vardır ki sabretmekten utanır. Rıza yoluna koşarlar. Sabrı küçükler için bulur, kendilerine rıza yolunu seçerler. Çünkü sabır memnuniyeti içermez. Yine de Allah Zülcelal'in bir kısım kulları vardır ki eğer ilahi kaderin geliş yönünü bilseler başlarını açar, yalvararak ona koşar. Yine o takdiri ilahiden, Allah'ın takdirinden hoşlanır ve onu arzularlar.
Bir büyük zat nefsini muhatap alarak şöyle dedi. Ey nefis, seni yaradana teslim oldum. O sana istediğini yapar, doyurur, aç koyar, öldürür, diriltir, aziz eder, zelil eder, zengin etmeyi dilerse onu da yapar. O seni senden daha iyi bilir. Sen bütün varınla onun malısın. Senin ne hükmün var? Verilecek bir hüküm varsa o da Halik-i Zülcelal'indir. Yüce yaratıcınındır. Bir gün Yahya bin Muaz-ı Razi rahmetullahi aleyhe dediler ki, kulun işi ne zaman güler olur? Ne dedi biliyor musun? Allah'ın bütün hüküm, kaza ve tedbirleri önünde razı olduğunu ispat ettiği zaman. Ve bakın bu hale nasıl gelir? Evet, kazaya, takdire, Allah'ın hükmüne razı olmaktan bahsediyoruz. İrfan sahibi olmaktan bahsediyoruz ya. Bu duruma nasıl gelinir, bu hale nasıl gelinir onu da ifade ediyor. Ve diyor ki bu hale erebilmesi için kulun şöyle demesi lazım. Ya Rabbi, bana verirsen şükrederim, vermezsen razı olurum. Çağırırsan gelirim ya Rabbi. Eğer beni halime bırakırsan kulluk etmeye devam ederim. Atiye Hamsi rahmetullahi aleyh diyor, bir gün babam İbrahim bin Ethem'in yanına gittim. Ben birçok şeyleri yazıyorum ama sen yazmıyorsun. Sen de yazsan iyi olur deyince şu cevabı aldım diyor. Şimdilik üç şeyle meşgulüm. Onları bitirdikten sonra sizin dediğinizi yaparım. O üç şeyin ne olduğunu sorunca da şöyle anlattı. Biri, rızkıma kefil olduğuna inanmam işi. Ona güvenmem hali. Diğeri, yaptığım işleri onun için, yani Allah için yapabilmem. Üçüncüsü de onun bütün kaza ve kaderine razı olmam hali. Birinci ve ikinci derecede anlattığım tevekkül ve ihlas işini oldukça yapabiliyorum. Ondan razı olmaya gelince onu henüz yapamadım. Şu anda onu yapmaya çalışmaktayım. Deyince babam ağlamaya başladı ve şöyle dedi. Biz senin bulunduğun makamdan ve o halden o kadar uzağız ki razı olma halini aşacak bir şey olabilir mi?
Ya. Bazen bela gelir, musibet gelir, hastalık gelir. Ya Rabbi sendendir. Derdi veren sen, dermanı da verirsin demek. Varlığa evet şükrediyoruz, etmemiz lazım ama darlığa düşünce de Ya Rabbi bu da sendendir. Senden gelen her şey başım gözüm üstüne Ya Rabbi demek, işte bu rıza halidir ki Allah Celle Celaluhu Celle Şanuhu bunu cümlemize nasip eylesin. Allah bizi rızasından ayırmasın. Rıza hali üzere bir yaşam nasip eylesin. İnşallah razı olduğu kullarının arasına Rabbim Teala Celle Celaluhu bizleri de inşallah dahil eylesin can kardeşlerim.